Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi bir günlük süreçte. Aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Evet. Çok güzel bir gün geçireceksiniz. Hani bugün enerjiniz yükselecek arkadaşlar. İki tane haberiniz var. Sizin içinizi açacak, yani size iyi gelecek iki tane haber duyacaksınız bugün. Hayırlısı olsun. Ve burada tabii ki belli sıkıntılar var. Artık bazı şeylere o kadar alışmışsınız ki, hani nasıl desem, sıkıntıları çekmeye o kadar alışmışsınız ki arkadaşlar. Sanki diğeri gelen sıkıntılar hani öncekinden biraz daha hafif gibi artık böyle nasıl desem yaşaya yaşaya artık bir şeyleri hissetmez olmuşsunuz. Yani daha hafif şeyler yaşadıkça ya da diğerlerini unutur olmuşsunuz. Burada bir duygusallık var. Burada bir her şeyle baş etmek var. Öğrenmişsiniz. Sanki bazılarınız sitem de ediyor bu yönde ama ben burada bir şekilde baş ettiğinizi, hani güçlendiğinizi görüyorum. Güçlenmek zorunda kaldığınızı görüyorum. Canlarım benim. Allah zorunuzu kolaylaştırsın. Burada gerçekten çaba içerisindesiniz. Emek verdiğinizi görüyorum. İşinize, gücünüze vermişsiniz kendinizi ve evli olanlar için özellikle her şeye yetişmeye çalıştığınızı görüyorum. Allah yardımcınız olsun. Çok başarılısınız. Burada iş konularında gerçekten azimle ilerlediğinizi ve hedefinizde gerçekten gitgide böyle hedefinize yaklaştığınızı görüyorum. Çok güzel. Bakın böyle enerjimi yükseltti arkadaşlar. Sadece duygusallık olarak çok karışıksınız. Böyle yeni ayrılık yaşayanlarınız var. Bu durum sizi çok etkiliyor. Gününüzü etkiliyor. Yani enerjinizi düşürüyor. Ne kadar iyi şeyler de olsa etrafınızda odaklanmıyorsunuz ya da enerjiniz işte olmuyor arkadaşlar. İsteğiniz olmuyor. Etrafınızdan güzel şeyler duyacaksınız bugün gün içerisinde. Hoşunuza gidecek şeyler duyabilirsiniz. Bir arkadaşınızla, iş arkadaşınızla ama iş ortamında konuşmadığınızı görüyorum. Aranızda bir gerginlik olmuş olabilir. Hani çalıştığınız yerde bir bayan enerjisi var. Bu insanla konuşmuyor gibisiniz ya da aranızda bir sıkıntı yaşanmış. Olayın üstüne gitmiyorsunuz. Bu insanla aranız düzelecek arkadaşlar. Gerginlikler olabilir. Ne için?
Yanlış anlaşılma olabilir. Siz de anlayabilirsiniz. Karşınızdaki insan da bu gibi gerginlikler olabilir diyor bakım. Ama bugün yüzünüzü güldürecek güzel haberleriniz var. Hepinize göre tabii değişecektir bu durum. Hani haberiniz neyse. Ama gerçekten tebessüm işaretleri çok. Enerjiniz yükselecek bugün ve kısa kısa yollar yapanlarınızı görüyorum. Çalışmayanlar için bugün aktif bir gün. Yani bir plan yapmış olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ya da yakınlarınızla bir araya gelmek gibi görüşmek. Şimdi şöyle de oluyor arkadaşlar ya, böyle okul yerlerinde arkadaşlıklar kuruluyor, ne güzel toplantılar oluyor, böyle o ona gidiyor, o ona, böyle bir ortam da olabilir. Çünkü kalabalık bir ortamda da bir anlaşma yapanlarınız var. Kiminize göre değişecek yani, kiminiz böyle, kiminiz yakınlarınızla işte bugün böyle bir aktif bir gün geçireceksiniz. Evet, bir para var, bir para mevzunuz var sizin. Elinize geçecek ama günü çok yakın ve düğünle alakalı bir telaş yaşayanlarınız var. Düğün mü yakın arkadaşlar? Hani çocuğunuzun mu, kendinizin mi? Burada bir düğün telaşı içerisinde olanları görüyorum ve çok hayırlı bir durum olacak bu. Hane içi kalabalıklar, böyle bu ortamlarda olmalar. Belki yakın çevrenizin böyle durumu var. Siz de bu ortamda da olabilirsiniz. Güzel olacak, hayırlı olacak. Bir yılan kafasını kaldırmış arkadaşlar. Yani demek ki kendisini gösterecek bir düşmanınız var. Yani bu insan açık oynayacak size. Fark ettiriyor kendini artık ya da aranızda böyle bir diyalog da olmuş olabilir. Yani kendini açığa çıktığını da anlamış olabilir. Bir gardını alıyor yani size karşı. Zaten öyle bir zamandan geçiyorsunuz ki canlarım. İnsanların yüzlerini görüyorsunuz şu anda siz. Hani bir şeyler, hayal kırıklığı yaşıyorsanız bilin ki bunlar size gösteriliyor. Gizli düşmanlıklar. Yani birisi size içten içe bir fesatlık yapıyorsa bunları göreceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kesinlikle fark edeceksiniz. Çoğunuz fark ettiniz zaten. Biliyorum yani bunları. Çoğunuz fark ettiniz. Evet. Burada bir bayan var. Bayanın bir sıkıntısı var. Nasıl desem, ailenizden birisiyle küs müsünüz arkadaşlar? Yani bu bir anneniz olabilir, aile büyüğünüzden başka birisi olabilir. Bir bayan ama bu. Bir küslük var. Bu kişi de çok içerliyor. Gönlünü alın derim ben size. Eğer böyle bir yakınınızla, bağınızdan birisiyle küslük varsa içten içe kendini suçluyor yani. Demek ki burada bir pişmanlık enerjisi var. Ya da işte bu kişinin bu düşünceleri yansımış buraya.
Destek görememişsiniz. Birisinden destek istemişsiniz maddi yönden sanki ya da bir şeye niyetlenmişsiniz ama o umduğunuzu bulamamış da olabilirsiniz. Bir şeylere üzülenler görülüyor bana. Hayal kırıklığı diyor bakın. Yani maddi anlamda destek olabilir. Başka bir konuda destek olabilir. Hani umduğunuzu bulamamışsınız. Evet, böyle bir durumlar var ama siz çok güçleniyorsunuz canlarım. Ispat diyor yani bakın bir şeyleri ispatlamaya mı çalışıyorsunuz birilerine? Ve bunu başaracaksınız. Hani ispatlamanın altında da bir neden var. Hani bir şey sizi kızdırmış ve kendinizi göstermek istiyorsunuz. Belki iş alanında, belki başka şeyde hani bir şeyleri ispatlamaya çalıştığınızı görüyorum. Başarılı da olacaksınız. Kariyerde yükselme var. Hedef çok güçlü. İlerliyorsunuz ve mahkeme durumlarında bir sıkıntılar var. Yok değil. Ama güzel gelişmeler de olacak. Şu an sıkıntıdaysanız, güzel bir haber almadıysanız bu değişecek arkadaşlar. Olumsuzluğa kapılmayın. Ve ayrılma aşamasında olanlar için bir şans isteyebilir karşınızdaki insan. Tabii bu size bağlı şansı verip vermemek. Ama bu insanda bir hatalarını anlama var. Size gösterdi mi, bunu yansıttı mı bilemiyorum ama gerçekten iç dünyasında hatasını görmüş arkadaşlar. Bu ille de eşiniz demeyelim. Ayrılık aşamasında olanlar için böyle durumlar gözüküyor. Yani aranızdaki sorunlardan hoşnut değil yani bu kişi. Evet. Engel konuları, ne konuda engel yaşıyorsunuz arkadaşlar? Bir şeyde kendinizi kısıtlanmış hissediyorsunuz. Yani yapmak istedikleriniz var, yapamıyorsunuz birine karşı ama bunu. Hani bir engel konusu var. Ne engel acaba? Kısıtlanma da olabilir, başka bir sosyal medya engeli de olabilir. Hani üzüntülüsünüz bu durumla alakalı. Hani ben kısıtlıyım diyorsunuz. Evet. Canlarım benim. Bazen isteklerimiz olmuyor. İşte bir şeyler oluyor. Bakın burada bilmiyorum inşallah göreceğiz. Timsah bakın ağzını açmış. Burada da kafası var. Burada da kafası var. Düşman var arkadaşlar. Etrafınıza lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Ağzı açık. O kadar net ki göreceksiniz. Bakın arkadaşlar. Evet, iyice bakarsanız burada çok net çıkmış. Yani bir düşmanlık var. Etrafınıza dikkat edin ve kendisini gösteriyor arkadaşlar. Ya bu kişi Sizi yıldırmak istiyor. Siz çok güçlüsünüz. Bu insan sizi yıldırmak istiyor etrafınızda. Yaptığınızla ettiğinizle ön plandasınız. Sanki de bu insan bunu hazmedemiyor. Ve bunu davranışlarına döküyor olabilir. Mesela yaptığınız bir şeyi övgüyle anlatmaz bu insan. Sizin aşağı çekmek ister. Ya da çok güzel başardığınız bir şeyle alakalı kötü yorum yapar. Böyle düşünün. Ama siz çok güçlüsünüz. Siz her şeyin önündesiniz arkadaşlar. Parlıyorsunuz burada. Çok güzel. Nazarım değmesin size. <laughs> Güzel çıkmış. Çok güzel. Büyük bir adım var burada. Bir kişi size adım atmak istiyor. Büyük bir adım derken ciddi bir şey olabilir. Yani ciddiyet de gelebilir. Bu adımı ondan büyük olabilir. Sizi başka türlü ikna edemeyecek çünkü bu kişi. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Ya da bu insandan hiç duymadığınız, bu zamana kadar duymadığınız bir şeyler duyabilirsiniz. Bakın bu hepinize uymayacak ama yorumlara yazın. Yaşayanlarınız olacak bunu. Güzel bir durum yaşanacak canlarım. Ciddiyetle gelecek. Yani bu insanla öncesinde çok gel git yaşamış olabilirsiniz. Sıkıntılar geçirmiş olabilirsiniz ama bu insanın size dönüşü muhteşem olacak diyelim. Enerji yüksekliği yaşayacaksınız. Günü de yakın gözüküyor. Evet, bugün gün içerisinde, günün sonunda ya da görüşmeler var. Arkadaşlarınızla olabilir, çalışıyorsanız ya da okuyorsanız çıkışta yani arkadaşlar görüşmeler yapılacak gözüküyor. Temiz ama güzel. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelme gibi. Evet, köklü bir ağaç var. Köklü ağaç çıktığı zaman sağlamlığa işarettir. Ve yeni bir başlangıç yapanlar varsa güzel ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bir durum var burada. Köklü ilerlemek, ciddiyet olacak ya da sıfırdan başlamalar olabilir. Sağlam, köklü bir şekilde güzel bir gelişmeler olabilir. Yeni bir iş yeri açtıysanız da burada da ilerleme, başarı gözüküyor canlarım. İş konularında sakın tedirgin olmayın. Kazanç elde edeceksiniz. İlerleyeceksiniz. Eğer tedirgin olduğunuz, ikilem yaptığınız durumlarınız varsa, hani benim için hayırlı mı bu yapacağım şey diye, eğer ki beni dinlerken onu düşünüyorsanız olumlu, hayırlı arkadaşlar. Önünüz çok açık. Çünkü ağaç çıktığı zaman bir de sağlam böyle köklü, yani büyük bir ağaç bu. Hayırlı olmasına işaret. Evet. Güzel çıktı. Geçmişe dönen birisi var. Geçmişe özlem duyan birisi var. Geçmişe doğru yönünü dönmüş ama öncesinde de sizi kırmış, geçirmiş. Belli sebeplerden dolayı anlayamamış bazı şeyleri ya da sizden sevgisinden kaçmış. Kesinlikle geçmişten uzun zamandan beri görüşmediğiniz birisi yönünü size dönmüş. Yani bir adım alabilirsiniz, onunla alakalı bir şey duyabilirsiniz ama cesareti hiç yok. Hiç yok.
Ne yapıyorsunuz diye gözlemliyor, bakıyor, araştırıyor. Bu gibi şeyler var canlarım benim. Evet, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.